Yanıkla genelde karşılaşırız. Evde, iş yerinde, her yerde karşılaştığımız durumdur. Yanığın bölgesel olup olmadığı önemli. Vücudun geniş yüzeyi yandıysa hemen bir nemli bir beze sarıp direkt doktora götürmek en idealidir. E, tabii bilinç açıksa, geniş yüzeyde yandıysa sıvı kaybı oluşacağından e, sıvı kaybını önlemek için bir litre suya bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat karıştırıp içirirseniz çok daha iyi olur. Eğer sağlık kuruluşu uzaksa tabii ki ve mide bulantısı, kusması yoksa hastanın. E, ama bölgesel yanıklarda ne yapabiliriz? Bölgesel yanıklarda mutlaka soğutma işlemi yapılmalı. Direkt musluktan akan su, yani çok tazyikli olmadan, tazyiksiz bir suyla yirmi dakika kadar, en az on beş yirmi dakika kadar su altında tutmak gerekiyor ki soğutma işlemi olsun. Diğer türlü ısıdan uzaklaştırdığınız zaman hala deri içeriye doğru yanmaya devam ettiği için derece daha da artacaktır. Yanık derecesi, genişliği, derinliği artacaktır. O nedenle hemen soğutma işlemini yapın. Soğutma işlemini yaptıktan sonra üstüne temiz nemli bez örterek mutlaka hastaneye götürmek gerekiyor. Tabii ki ikinci derece yanıklarda içi su dolu kabarcıklar oluşur. Birinci dereceler çok hafiftir, kızarıklık oluşur ama ikinci derecede bayağı bir yuvarlak kabarcık dolu, su dolu kabarcıkları görürsünüz. Bunu asla patlatmamak gerekir. Çünkü patlatırsak enfeksiyona sebep olabiliriz. Patlatırsak sıvı kaybına sebep olabiliriz. Patlatırsak ağrı çekmesine sebep olabiliriz. O nedenle kesinlikle patlatmadan üstünü temiz bezle örtüp götürmek gerekir. En büyük yaptığımız yanlışlardan birisi de yanık üzerine genelde salçaymış, diş macunuymuş, yoğurtmuş gibi maddeler süreriz. Asla yapmayacağız bunu çünkü yanık dediğimiz yine açık bir yaradır. Sonuçta yaradır. Enfeksiyon riski yüksektir. Enfeksiyon riskinden dolayı lütfen herhangi bir şey sürmeyin. Artı bu sürdüğümüz maddelerden dolayı iz bırakma durumu da söz konusu. İyileşirken iz bırakabilir. Kişiye zarar verebilir. Doktorun zamanını alabilir onu temizlerken. Hiçbir şey sürmeden, merhem gibi maddeler de sürmeden hemen alıp doktora götürmeniz yeterlidir.